yirmi beş milyon eder hocam. Aferin sana minnoşcuğum. Ders bittikten sonra. Oh be, bitti ders sonunda. Birazcık kitap okuyayım en iyisi. Evet. En sevdiğimden bana sakın kitap oku demeymiş. Baş sayfasını okuyacağım. Onu çok seviyorum. Yarım saat sonra. Oh be, bitti. Kitabı yarım saatte nasıl bitiriyorum ben de anlamadım ama. Kızım ne yapıyorsun? Aferin benim kızıma. Sen iki saattir burada, yani yarım saattir burada kitap mı okuyordun? Evet anne. Neden bu kadar şaşırdın ki? Kitap okumak benim hobim. Hmm, doğru ya. Aferin benim güzel kızıma. Sana gidip bir tane çay getireyim. Al bakalım. Dur dur, çaydanlığı da getireyim. İstersen sen de kendine koyarsın. Ay, al bakalım. Hop. Ay tamam. İyi okumalar kızım. Hani yarım saat okudum zaten. <laughs> Ama çay getirdin diye tekrar okuyabilirim. Aferin benim kızıma. Ben zaten seni oku diye getirmiştim. <laughs> Tamam, en iyisi içeyim okuyarak. <laughs> Çok komikmiş ya. Kitap okumayı neden istemiyor ki bu çocuk? <laughs> Öğretmeni iyi öğretiyor ama o galiba öğretmeni dinlemiyor. Şu tabletimi götürsem mi ya? Evet. Hop. Ay, bu, da, bu kitap da çok güzel ya. Ben bu kitabı bininci kez okuyorum sanırım. Hiç unutmuyorum. Yani şu ana kadar gözüm kapalı okuyabilirim bunu. Ay bu, bu ne kadar da güzel bir şeymiş böyle ya. Ah, bitti. Kitabı iki dakikada bitirdim. Hı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.